Zaman dinlenmeye ve keyifli anlara ihtiyaçları olduğunu fark ettiler. Çünkü hepsi de yorulmuşlardı ve gerçekten güzel bir tatili hak ediyorlardı. Birlikte bir tolar. Kızlar, ormanın derinliklerindeki gizemli yolları takip ederek yürümeye başladılar. Yolda karşılaştıkları konuşan hayvanlar ve sihirli yaratıklar, onları sürprizlerle dolu bir yolculuğa davet etti. Onlarla biraz sohbet ettikten sonra onlara gizli bir şatonun yerini tarif ettiler. Bir süre sonra, ormanın derinliklerinde gizli şatoyu buldular. Şato, renkli balonlar ve bayram ışıkları ile süslenmişti. Şatonun kapısını açan Powerpuff kızları, içeride kendilerini lezzetli tatlılar, şarkılar ve danslarla dolu büyük bir kutlamada buldular. Masal dünyasının sakinleri, onları şato sakinleri olarak kabul ettiler ve unutulmaz bir masal balosu başladı. Tatlıları sınırsızca yiyor, meyve sularını lıkır lıkır içiyorlardı. Unutulmaz danslar ederek eğlendiler. Gecenin ilerleyen saatlerinde, Powerpuff kızları, ormanın büyülü atmosferinde dostlar edinmiş, masalsı bir tatil değilmiş, dedi. Kumsalda kumlardan kaleler yaparak eğlendiler. Akşama kadar kumun ve denizin tadını çıkardılar. Bubbles, içinizde acıkan yok mu? Ben kurt gibi acıktım, dedi. Hemen kumsalın yanındaki karavanın yanında mangallarını çıkartarak güzelce bir barbekü keyfi yaptılar. Üçü de ızgaraya bayılıyordu. Sırasıyla köfte, tavuk ve sosis kızartmışlardı. Yemişler, içtimişler ve eğlenmişlerdi. Deniz kenarında barbekü keyfi onlara çok iyi gelmişti. Yemek sırasında bol bol sohbet etmişler, şehirdeki maceralarından bahsetmişlerdi. Townsville'deki maceralarına geri dönmek üzere ormanın güzelliklerinden ayrıldıklarında, Powerpuff kızları, aralarındaki güçlü bağın yanı sıra masalsı anılarıyla da dolup taşmışlardı. Ve böylece, bir tatil masalı, kahramanların eğlence ve macera dolu bir kaçamağını anlatarak son buldu. Şehre döndüklerinde, tatilin tadı damaklarında kalmıştı. Valizleriyle birlikte dairelerine döndüler. Şehrin boğucu havasına kavuştuk yine, dedi Blossom. Bubbles mısır patlatmayı teklif etti ve süper bir dizinin başladığından bahsetti. Mısırlarını ve içeceklerini alarak televizyonun karşısına geçerek keyifle televizyon izlediler.